Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. İkinci eserimiz Divanı Lügati Türk. Nedir? Büyük Türk Sözlüğü demektir. Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılıyor. Çok önemli bizim için. Hangi yüzyılda? 11. yüzyılda. Abbasi halifesi Ebu'l-Kasım Abdullah'a sunuluyor arkadaşlar bu eser. Şimdi Divanı Lügati Türk bizim için son derece, son derece önemli bir kaynak. Neden? Çünkü biz bu kitapta, bu kaynakla birlikte Türklerin aslında o dönemde yaşadığı coğrafyayı öğreniyoruz. Kaç tane Türk boyu olduğunu öğreniyoruz. 7500 tane Türkçe sözcük vardır bu eserde. Bu çok önemli bizim için. Şimdi bu eser nasıl yazılmış? Arapça yazılmış. Peki diyeceksiniz ki hem Büyük Türk Sözlüğü hem de dile Arapça diyeceksiniz. Neden Arapça? Çünkü eser Araplara Türkçeyi öğretmek için yazılmış. Ve Türkçenin Arapçadan daha üstün bir dil olduğunu göstermek için yazılmış. Dolayısıyla Araplara yazıldığı için dil nasıl olacak arkadaşlar? Arapça olacak. Şimdi tabii ki içerisinde yine Hakaniye Türkçesi var. Biz bu eserde arkadaşlar savlara, sagulara, koşuklara, destanlara ulaşıyoruz. Çünkü biliyorsunuz ki bunlar sözlü edebiyat döneminin ürünleriydi. Ama biz bu sözlü edebiyat döneminin ürünlerine ilk defa Divanı Lügat-ı Türk'te ulaşıyoruz. Bu çok önemli. Şimdi gelelim. Eserimiz ilk etimolojik eser olarak kabul ediliyor. Neden? Çünkü Orta Asya'daki Türk lehçelerinden bahsediyor. Türk lehçeleri hakkında bilgi veriyor. Bu yüzden ilk etimolojik eser. Aynı zamanda ilk ansiklopedik eser. Çünkü Türkçenin ağızları, Türkçenin kökeni hakkında bilgi veriyor. Aynı zamanda ilk Türk Dünyası ansiklopedisi olarak geçiyor arkadaşlar. Yani bu eser bizim için son derece önemli. Eserin sonuna Türk dilinin konuştuğu bir harita eklemiş Kaşgarlı Mahmut. Bu da bize zaten Türk toplumlarının coğrafyası hakkında, nerede yaşadıkları hakkında yine bilgi veriyor. Divan Lügati Türk çok önemli. Geçiş dönemi zaten önemli bence. Soru gelebilir. Açıkçası Kutadgu Bilig'ten soru bekliyorum. Ama tabii ki Divan Lügati Türk de çok önemli. Buradan da gelebilir. Şunu unutmuyoruz. Geçiş dönemindeki bütün eserlerimizde olduğu gibi yine didaktiklik var. Yani zaten öğretici bilgi veriyor amaç.
Gelelim üçüncü eserimize arkadaşlar. Üçüncü eserimiz Atabetül Hakayık. Ne demek Atabetül Hakayık? Hakikatlerin eşiği. Eserimiz kaçıncı yüzyılda yazılmış? 12. yüzyılda yazılmış. Önemli. Kim tarafından? Edip Ahmet Yükneki tarafından. Önemli. Yazarları önemli tabii ki. Bu eser Emir Muhammed Dat Sipahsalar'a sunulmuştur arkadaşlar. Şimdi Atabetül Hakayık'ı incelediğimizde neden bahsediyor? Öncelikle buna bakalım. Dünyanın geçiciliğinden, cömertlikten, iyilikten bahsediyor. Bu bizim için çok önemli. Ve Allah, peygamber ve dört halifeden bahsediyor. Artık geçiş dönemiyle birlikte gördüğümüz gibi İslami kavramlar yaygın bir şekilde eserlerimizde görülüyor. Bu eserde Allah, peygamber, dört halife hakkında bilgi verilip aynı zamanda övülüyor. Şimdi gelelim eserin özelliği. Eser arkadaşlar burası çok önemli. Dini, ahlaki bir eser. Aman buraya dikkat edin. Ahlaki bir eser olduğunu bileceksiniz. Ahlaki öğütlerde bulunuyor. Çünkü yeni bir dine geçilmiş ve bu din hakkında bilgi verilip ahlaki kavramlardan bahsediliyor. O yüzden zaten didaktik bir eser. Diline bakalım. Dili nasıl? Dili diğer eserlere göre daha ağır. Buna mutlaka dikkat edin arkadaşlar. Çünkü diğer eserlerle karşılaştırırlar. Bunun dili daha ağır. Gelelim eserin biçimine. Eserde 40 tane beyit, 101 tane dörtlük bulunmakta. Zaten ne demiştik? Beyit ve dörtlük ikisi birlikte devam ediyor. Ölçüye bakalım. Ölçümüz beyit var, dörtlük var. O zaman ne diyoruz? Aruz ölçüsü ve hece ölçüsü kullanılmıştır diyoruz arkadaşlar. Eser yine Hakaniye Türkçesiyle yazılmış. Bunu bileceğiz. Şimdi Atabetül Hakayık'ı bir özetlersek ne diyeceğiz? Atabetül Hakayık Edip Ahmet Yükneki tarafından 12. yüzyılda yazılmış. Genellikle dini ahlaki konularda öğütler veren bir eserdir diyeceğiz. İyilikten bahsediyor, dünyanın geçiciliğinden, cömertlikten, cimriliğin kötü bir şey olduğundan bahsediyor. Allah, peygamber ve dört halifeye övgüler ve onlar hakkında bilgiler var. Eserimiz aruz ölçüsü ve hece ölçüsüyle karışık yazılıyor. 40 beyit 101 dörtlükten oluşuyor ve dili diğer eserlere göre daha ağır, bunu bileceğiz arkadaşlar.
Gelelim dördüncü eserimize. Dördüncü eserimiz Divanı Hikmet. Şimdi yazarı kim? Hoca Ahmet Yesevi. Bizim için Hoca Ahmet Yesevi çok önemli. Çünkü neden? Tasavvufu başlatacak. Kaçıncı yüzyılda yazılıyor? 12. yüzyılda yazılıyor arkadaşlar. Şimdi Divanı Hikmet, Hikmet adı verilen şiir bölümlerinden oluşuyor. Eserimiz arkadaşlar ahlaktan, tasavvuftan, dervişliğin kurallarından bahsediyor. Yesevilik hakkında bilgilerimiz var. Hoca Ahmet Yesevi aynı zamanda Yeseviliğin kurucusu arkadaşlar. Bunu bileceğiz. Bu eserde hece ölçüsü kullanılıyor. Hakani lehçesiyle yazılıyor. Sade bir dil kullanılıyor. Bakın içinde Arapça, Farsça sözcük var ama dört eseri karşılaştırdığımızda en sade dille yazılmış olanı Divanı Hikmet'tir. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Şimdi Divanı Hikmet'in çok önemli bir özelliği de bu kısımdır. Tasavvuf şiirinin ilk örneğidir arkadaşlar. Bu bizim için çok önemli. Bunu unutmuyoruz. Tasavvuf şiirinin ilk örneği olduğunu. Divanı Hikmet'te aynı zamanda koşma tipi uyak kullanılmış dörtlüklerde. Koşma tipi uyak da yine İslamiyet öncesi kültürün bir parçası. Sagularda, koşuklarda zaten koşma tipi uyak kullanılır arkadaşlar. Divanı Hikmet'te de koşma tipi uyak kullanılmıştır. Gelelim Dede Korkut hikayelerine. Asıl adı Kitabı Dede Korkut Ala Lisanı Taife-i Oğuz'dur. Yani Oğuzların diliyle Dede Korkut kitabı. Şimdi burada Oğuzların diliyle dediğine göre Oğuz Türkçesiyle yazılmıştır Dede Korkut hikayeleri. Bu önemli bizim için arkadaşlar. Şimdi Dede Korkut hikayeleri diyoruz ama sakın ola şu hataya düşmeyin. Kitabı Dede Korkut yazmıştır diye bir şey yok. Çünkü bu hikayeler 12 ve 14. yüzyıl arasında oluşturulmuş. 15. yüzyılda ise bilinmeyen bir kişi tarafından yazıya geçirilmiştir. O yüzden Dede Korkut hikayeleri anonimdir. Yazarı belli değil. Bunu hiçbir zaman unutmuyoruz. Peki bu Dede Korkut kim? Bu Dede Korkut arkadaşlar Dedem Korkut diye de geçebilir. Korkut Ata diye de geçebilir. Her hikayenin sonunda yer alan bilgin bir Oğuz türküdür. Hikayemiz bir ön söz ve 13 hikayeden oluşur. Burayı unutmuyoruz. Çünkü Dede Korkut'u verdikleri zaman, size sordukları zaman mutlaka bu gelecek. Bir ön söz ve 13 hikaye. Daha önce 12 hikayeydi ama son yıllarda hikayenin birisi daha bulundu. O yüzden 13 hikaye olduğunu unutmuyoruz. Eserde seciler ve aliterasyonlar kullanılmış. Bu eserde neden bahsediyor peki? Bu eser Azerbaycan, Kafkasya coğrafyası ve Kuzeydoğu Anadolu civarında yaşayan Türklerin hem iç çatışmalarını hem de Bizans tekfurlarıyla yaptıkları savaşlar anlatılıyor. Yani Oğuzların iç çatışmaları ve Bizans tekfurlarıyla yaptıkları savaşlar anlatılıyor arkadaşlar. Burası da bizim için önemli. Eserde olağanüstülükler var. Olağanüstü olması bakımından destan özelliğini gösteriyor. Ama aynı zamanda destan kadar uzun olmadığı için hikaye özelliği gösteriyor. Biz bu ikisini birleştirdiğimizde şu sonuca varıyoruz ki burası çok önemli. Dede Korkut hikayeleri destan döneminden halk hikayeciliğine geçişin ilk ürünüdür arkadaşlar. İlk ürünüdür. Eserimiz manzum bir şekilde yazılmıştır. Yani nazım, nesir karışıktır. Eğer arkadaşlar Salur Kazan, Bamsı Beyrek, Deli Dumrul, Tepegöz gibi bu tarz ifadeler varsa Dede Korkut hikayelerinden alıntı olduğuna ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.